Sevgili seyirciler, hakikaten tuhaf bir durum çünkü tacizcilerin çok sık görmeye başladığımız rahatlığı artık pes dedirtmeye başladı. Çünkü ne kameralar, ne cezalar, ne de işte birkaç tanesini aktardığımız gibi çevredekilerin tepkisi onlara engel olabiliyor. Sarıyer'de bakın bir tacizci güpegündüz herkesin ortasında üstelik kocasının yanında bulunan bir kadını taciz etti. Kadın neye uğradığını şaşırdı. Eşi ise şaşkınlığı atlatır atlatmaz o tacizciye saldırdı. İşte güvenlik kameralarına da yansıyan o skandal görüntüler.
Eli belimde şurada yani. Eli buramda ve kendine doğru çekti beni.
Hayatının şokunu yaşadı çünkü kocası ve çocuğuyla birlikte yürürken tacize uğradı. Şok olan kocası ise o tacizciye meydan dayağı attı.
Eşim baktım yumrukları geçirmeye başladı.
Çocuklarıyla birlikte alışverişe çıkan Bozkurt çifti Sarıyer'de cadde ortasında kabus yaşadı. Bir tacizci Gülden Bozkurt'u herkesin gözü önünde taciz etti.
Düz yol ve arkada hiç kimse yok. Kayıtta da var, bu şekilde geliyor. Eli belimde ve kendisine beni bu şekilde çekti. Ve arkamda direkt. Ben şaşırdım. Dilim tutuldu. Eşim o şekilde bana sokakta sarılmıyor.
Karısının tacize uğradığını gören Alparslan Bozkurt ise o tacizciyi yumruklamaya başladı.
Gerekenin cevabını verdim diye düşünüyorum.
Tacizci o anlarda ilk saldırıdan kurtulmak için kendisini yolun karşısına attı ama orada da çevredekilerin saldırısına uğradı.
Eşim dövünce ben bağırmaya başladım. Burada zıplamaya başladım ki insanlar koşup gelsin. Tek dilimden çıkan sözcük sapıktı.
Çevredekiler ilk başta ne olduğunu anlayamadı, yaşananların normal bir kavga olduğunu sandı. Tacizci de işte bu durumdan istifade edip buradan kaçıp izini kaybettirdi.
Şimdi polis yabancı olduğu söylenen tacizciyi her yerde arıyor.